Hava atışı yapan şakacı hakem mi?
Bir yenisini daha ekliyoruz. Çok heyecanlıyız, mutluyuz, gururluyuz.
Evet.
İyiyim. Ee, artık tatil bitti. Yeni sezon başlıyor. Heyecanlıyız, mutluyuz. Böyle bir güzel günde bu güzel işbirliğine ortak olmaktan.
İbrahim'le yaz boyunca milli takımda birlikteydik.
Evet.
İnşallah bu kışta hep beraber oluruz.
Getiriyor. E, ve son dönemde zaten e, ikinizin yorumlarıyla da ben çok keyif alarak dinledim.
Yani Türkiye'de biliyorsunuz yani satranç
Hayır, çünkü şu anda yani özellikle son bir aydır satranç dünyasının en sansasyonel iki...
da e, olmayı çok önemsiyoruz. Yani hayatın her alanda olalım diyoruz ama sanki spor e, biraz ikinci, üçüncü plana atılan e, bir şey gibi. Yani
Çünkü mutlaka tetikleyici bir şey olur. Bu başarı olur veya e, destekleyici insanlar yukarı çeker.
Bahsetmiştim. E, olimpiyatlara giden, özellikle ilk defa gidecek çocukları desteklemek için oluşturduğumuz bir e, platform orası.
okuyup böyle ortaokulda tamamen kendi e, biraz daha hani nerd grubuyla birlikte oluşturmaya çalıştığımız, o zaman tabii basketbol takımlarına seçilemediğimiz için olsa gerek.
Hırvatistan çeyrek finali. Ben onu hiç unutmayacağım. Tam pota arkasından seyrediyorum. E, on sekiz sayı geriye düşmüştük. E, o zamanlar switch savunma pek yapılmıyor.
Efes'in özellikle e, Belgrad'daydı. Yarı final maçını unutamıyorum Olympiakos karşısında.
Aldığınız enerjiyle hücumlara da o zenginliği yaratabiliyorsunuz. Ama şimdi biz eğer böyle büyük güçlü firmaları, kurumları yanımızda istiyorsak o zaman güzelleş
Olmasını diliyorum. Özellikle basketbol severler açısından çok heyecanlı, çok keyifli bir sezon geçireceğimize inanıyorum.
E, EuroLeague yönetimine, bize destek veren bütün paydaşlara teşekkür ederim.
sporuna, Türk basketboluna, Euroleague'e e, uğurlu gelmesini diliyorum. Bu işbirliğinin uzun
on dokuz bin kişi olduğunu öğrendiğim O A K e, Arena'da, yani yirmi yirmi beş kişilik bir Türk grubu olarak
günümüzün şartlarına göre bir koç seçimi yapmanız lazım. Yani eğer sizin gerçekten taraftara ihtiyacı olan, taraftarla coşan, o coşkuyla oynayan bir takımınız varsa o zaman sadece savunma yaparak kazanamayabilirsiniz. O zaman hücumlar oyunu zenginleştirmeniz.
Ee, özellikle bizim D N A'mızda, kodumuzda e, şey var. E, sadece bankacılık değil, toplumun her alanında işte spordur, eğitimdir, bilimdir, kültürdür, bu tür alanlarda topluma geri vermek, toplumun iyileşmesini, e, insanların kendilerini daha iyi hissetmesini sağlayacak etkinliklerde bulunmak var. E, spor alanında da e, son dönemlerde önemli bir sayfa açtığımızı e, görüyoruz. Özellikle Visa ile birlikte, yani global bir iş, iş ortağımız burada. Ben bakıyorum dünyadaki en önemli organizasyonlarda hep e, Visa'nın sponsorluğu var. Bazen Dünya Kupası oluyor bu, bazen Formula bir, işte Euroleague'i görüyoruz, işte olimpiyatlar görüyoruz. E, her alanda e, biz de Türkiye'deki herhalde değil mi en iyi, en güçlü ortağınız olarak bu tür aktiviteleri birlikte yapıyoruz. Daha önce Dünya Kupası etkinlikleri yaptık, olimpiyat etkinlikleri yaptık.
E, bunu da bu işin bir uzantısı olarak görüyoruz. Ee, sadece Visa ortaklığıyla değil, bankanın da doğrudan sponsor olduğu konular var. Biliyorsunuz yirmi yıllık bir satranç hikayemiz var. Türkiye'de satrancı sevdiren, hani bugün geldiğimiz noktada e, dünya çapında ustalar yetiştirmeyi başaran, artık hani on beş on altıya yakın genç yaşlarda dünya ustamız var. Bununla gurur duyuyoruz. Bunun dışında tabii sporun diğer alanlarında yakın zamanda tenise bir sponsorluğumuz oldu. Tenisin de artık tıpkı satrançtaki yetenekleri ülkenin farklı e, coğrafyalarından bulup ortaya çıkarmak gibi teniste de benzer bir seferberliğin içerisine daha yeni e, e, girdik. İşte koşu, yelken e, gibi, işte olimpiyat sporcularını desteklemek gibi aslında hayatta sporun e, hem ilham verici bir e, unsur olması hem de e, sporun bireyler tarafından daha benimsenmesi, topluma yayılması, günlük hayatın bir parçası haline gelmesi açısından İş Bankası olarak bu tür aktivitelerin hep içerisinde olmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Spor severler hem saha içerisinde hem ekranları karşısında tüm EuroLeague heyecanını, e, bu sene maç sayısı da arttı bildiğim kadarıyla üç yüzün üzerinde canlı yayın olacak S Sport'ta, değil mi?
yirmi takım oldu hatta Euroleague'de.
Evet, sayı arttı, yirmi oldu. Ee, çok fazla maç oynanıyor ve bunun çok ilgiyle de izlendiğini biliyoruz. İki tane güzide kulübümüz var bunun içerisinde. Yani Maximum markasını e, Avrupa e, EuroLeague gibi bir arenaya e, çıkarmak bizi çok heyecanlandırıyor.
Ee, biz aslında bugün burada sadece bir sponsorluğu ilan etmek üzere de değiliz. Ee, bizim bakış açımız spora, e, ödeme teknolojileriyle sporu bir araya getiren bir vizyondan aslında bahsediyoruz. Ee, EuroLeague de onun için çok güzel bir platform sunuyor. Çünkü on e, sezonun sanıyorum dokuzunda zaten Final Four'a kaldık. Belli bir başarı gösterdik. Gençlere e, ilham kaynağı oldu buradaki başarımız. Bizim bakış açımız biraz şöyle, şu odakta. E, spor her ne kadar sporsa da sadece spor değil. Yani çok güçlü bir ekonomik devinim yaratan, şehirlerin, ülkelerin ekonomisine, e, yerel e, işletmelerine e, ciddi anlamda katkılar sağlayabilen bir, e, bir organizasyondan bahsediyoruz aslında e, Euroleague'den bahsettiğimizde veya EuroLeague gibi demin bahsettiğiniz farklı uluslar, uluslararası e, aktivitelerde hep bunu yakından gözlemliyoruz. E, çok daha somut bir örnek vermek gerekirse, e, işte geçen Mayıs ayında Abu Dhabi'deki Final Four e, sürecini yakından inceleme şansı bulduk. Visa'daki datalarımıza baktık, analiz ettik. Şunu görüyoruz, e, bir kere o hafta, yani Final Four'un olduğu hafta Abu Dhabi'ye giden yabancı turist sayısı iki, iki katına çıkmış.
E, o şehirde o dönemde yapılan harcama, ödeme trafiği üç katına çıkmış. Şimdi böyle baktığınız zaman gerçekten de bizim Visa olarak e, yerel işletmeleri, ekonomileri canlandırma ve ödemeleri kolaylaştırma, hızlandırma, çok güçlü hale ve güvenli hale getirme vizyonuyla çok e, birebir aslında örtüşüyor.
İzleyiciler açısından çok daha eğlenceli, çok daha keyifli olacağı kesin. Çünkü ne kadar maç o kadar büyük rekabet, o kadar e, her hafta e, farklı işte derbilere sahne olan veya e, farklı ülkelerde e, o eğlencenin büyümesine katkı sağlayan, sağlayan bir unsur. Televizyonda daha fazla maç yayını. E, bizler açısından gayet e, keyifli. Ama bir de oyunculara sormak <laughs> lazım tabii. <laughs> Onu da sezon sonunda belli olacak.
Savunma ise koordinasyon ve çabadan beslenir. Koordinasyon ve çaba olmadan bir birinci kat çıkamazsın. Yani bir o, homojenlik yaratamazsın. Ama ikinci kata çıkmak için de daha büyük başarıya ulaşmak, yani iyi bir savunma takımıyla, iyi bir e, organizasyonla bir yere kadar gelirsin. Ama asıl farkı yaratan e, hücum. O yüzden ben de aslında e, hücumun daha önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle modern basketbol için. Ama dediğim gibi birinci katı çıkmadan, daha doğrusu temeli atmadan üste çıkılmıyor. E, bu ikisini birbirine ayırmak zor. Hani hangisini kuracak dersen sezonun başında e, savunma temelli, sonra hücum temelli olmak lazım.